Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Murder Mystery iki oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone istediğinizi yapın vallahi arkadaşlar. Rüzgar yani var yanımda şu anda arkadaşlar. Evet, bilmeyenler için biliyorsunuz aslında da neyse. Katil oluyor bir tane. Sonra bir tane de masum oluyor. Ee, katil de bir tane de şerif oldu. Şu, şerif oluyor. Ee, katili öldürmeye çalışıyorlar. Öldüm işte, tamam. Katil geldi. Bu kadar.
Katil kim?
İşte şey, o sarı beyaz olan. Bak şu. Bekle göstereyim. Şu. Neyse arkadaşlar, oyunumuz böyle işleyecek. İstiyorsanız like atın ya. Abone olun ya. O, olsanız mı?
Keşke kamerayı değiştirebilsek, böyle bir bana bir sana geçirebilsek.
Hey ya. Ama öyle bir şey yok maalesef.
Aslında benim gözümden izletebilirsin. Şeye git.
Kızın üzerine çıktım baksana. Kız düştü. Şınav çekiyor yerde baksana. <laughs> Şey çekiyor. Üstüme almış bir de beni.
Ah Şerif.
Oha, kızın üzerine basıyor. Bu ne ya? Şöyle bas bas bas. Burada ne var ya?
Lan Şerif'in tabancasını aldım.
Şerif, Şerif'in tabancası al.
Lan, sı lan sıkıştım sıkıştım öldüm sıkıştığım için.
Koş koş koş. Koş. Ya mal ya bu <laughs> katil de mal ya. Ben onu öldüreceğim. Bak ilk katil olduğum an öldüreceğim.
Hayır, Şerif'in tabancası bendeydi, şu araya sıkıştım.
Tamam ya. Of. Bugün de bize ekmek çıkmadı ya. Yahu.
Hadi server değiştirelim.
Ya niye soru değiştirelim? Arkadaşlar, arkadaşım şerif oldu. Rüzgar gel bence yanıma yani. Dikkatli ol çok, yani insanlardan uzak dur, bu kadar söyleyeceğim. Çünkü ben bu oyunu daha önce oynadım. O yüzden.
Kızı öldüreyim mi? O kızı öldüreyim mi?
Yok ki sen de ölürsün.
E bana ne?
Efsane bıçağım var benim. Yok Rüzgar, boşa ölme.
Bana fazladan kılıcı ya da silahın var mı?
Ne?
Kılıç ya da fa- fazladan kılıç ya da silah.
Selam. Biraz yüksek sesle konuş arkadaşlar.
Kılıç.
Kılıç ya da fil, silah.
Fazladan kılıç ve silahın var mı?
Var.
Verir misin?
Tamam da maçta olmaz ki.
Tamam, maçtan sonra.
Gelmez sana. Tamam benim. Bu var işte bulutsun. Ama bu benim özel bıçağım da. Şerefsizler benim bıçağımı çaldılar ya. bin yedi yüz Robux'luk bıçağım gitti valla.
Lan şefi silahını mı aldın?
Arkadaşlar ben de bir keresinde scammer, e, scammer'a yakalandım. E, dedi ki bana pet verecekti bana. Ben dedim ki tamam, kabul ettim. Gitti silahlarımın hepsini aldı. E, sonra bir anda oyundan çıktı. Dedim ki e, neydi, adam arkadaşlık isteği atmıştı. Ondan alayım dedim arkadaşlık isteğinden.
Adam direkt ben arkadaşlıktan atmış. Bir de üstüne gitti Pet Simulator X'i bilirsiniz arkadaşlar. Onda benim e, neydi on iki milyar e, neydi şeyim vardı. E, elmasım vardı. Onlar da scamledi çok güzel bir güzel. Ben de salak gibi inandım. Sonra bir kere daha scamlendim o adam e, karşısında. Ayvayı yemiştim zaten o günler.
Ee, bir tane adam o bin yedi yüzlük Robux'luk bıçağı verince o adam çok e, mutlu oldu. Geldi bana çöpten bıçaklar verdi. Bana teşekkür falan etti. Ben de vermeyeceği için direkt çıktım serverdan.
Niye bunlar kaçıyor?
Kaçmıyor, bir dakika bu. Aa, aa katil katil katil.
La öldürdü. Şerif tabancasını al.
Bir dakika tamam. Bir dakika. Ya kamp bu ya.
Kampı ne? Ha noob.
Kamp ediyor burada.
Oğlum şerif tabancasını koruyor. Aha aldı kız. Şerif tabancasını aldı.
Çabuk vur vur vur.
Vur vur.
Bekle ben onu oyalayayım ya. Ya gelsene, nereye kaçıyorum?
Kız vurmaya çalışıyor. Aha bıçak atacak. Kaç. Öldürecek şerifi. Hayır öldürdü şerifi.
Tamam ben şey kadının tuvaletinde saklanayım.
Orada duruyor, orada duruyor bak.
Bekle bekle. Gitsin. Geldim geldim geldim.
Git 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 git.
Aldım.
Tamam tamam bak gidiyor.
Geliyor.
Koridordan gidiyor. Heh gidiyor bak.
Gel o da.
Dönecek dönecek bak dönüyor.
Bekle bekle bekle. Alıyorum onu, bekle.
O kızı öldürsün bak.
Koşmaya çalışıyorum ya. Hele bir gelsin. Ya abi ya kaçmasın bu da ya eşek. Ya bir türlü yakalayamadım ya adamı.
Aa kızlar tuvalete gitti.
Yakalayamadım ki adamı ya. Adam kaçıyor habire.
Öldürdüm seni.
Yok öldürmedi, kaçtı.
Oğlum kim kazandı ki?
Kimse. Yakalamaya çalışıyorum, kaçıyor ya.
otuz bir para verdi.
Neyse. Evet arkadaşlar yine masum olduk.
Masum.
Evet. Bir şey fark etmiyor yani. Rüzgar sen neredesin bu arada? Nerede? Bu da gizli bir yer var biliyorsunuz tabii. Abi her yer hediye paketi olmuş ya. Bu ne ya? Öküz sığar bu hediye paketinin içine.
Burada bir tane A F K adam var.
Eğer uzun bir süre öyle olmazsa demek ki o adam e, A F yani o adam katil.
Bak bekliyor hala.
Bekle. Aha geldim geldim buradayım.
Lan bak net bak bu net katil var ya, net bu katil. Şu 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 net katil. De gösteriyorum. Bak şu net katil şu şu. Lan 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 lan.
Ah, katil öldü, bu değilmiş.
Bir dakika. Bu değil hakikaten.
Şöyle bir yerine.
Ne net diyorum ya, utanmadan. Kimmiş katil?
Masum. Ay kim?
Abi bak bir kerecik katil olayım. Bir kerecik, bir kere, bir kere ya.
Vallahi düşünsene, hatırlıyor musun eskiden?
Evet arkadaşlar, e, banka haritası gelecek. Orada çok çok güzel bir fikrim var. Hani bir tane e, makine vardı. Şey makinesi.
Masum.
Ha katil, katil olursak eğer bir dakika.
Şerif. Arkadaşlar biz eski
Gel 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 şuraya gel. Katili görürsem direkt basacağım silahı.
Arkadaşlar biz eskiden e, bunu oynarken biz bununla e, oynuyorduk. Bir tane daha arkadaşımız vardı. Onunla oynuyorduk. Sürekli bize e, ilk üçümüzü de aynı şekilde katil ya da şerif geliyordu.
Bir dakika şuradan birisi gelsin. Hı.
Böyle herkesi biz e, öldürüyorduk. Sonra be, bir P V P atıyorduk birbirimizle. Çok eski anlardı ya. Gitti ama artık.
Hey ya bir dakika, bunlar katil değil tamam. Lan. Ha. Ben de bir şey zannettim ya. Şunlar olabilir katil, bekle.
Bir de gene aynı kızmış. Durururu.
Yok değil bu. Tamam oradaki katil.
Masum.
Oradaki katil bekle bekle bekle. Basacağım kafasına kurşun.
Bekle dur. Nerede?
Aha aha öldürmüş bak.
Hayır hayır ölmedi ölmedi ölmedi.
Katil mi bu? Bekle bekle bekle. Bekle.
Dur bekle, ben duruyorum.
Oo, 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 buradaki katil. Lan. Hayır ya. Tam da basacaktım abi ya. Çabuk şerif tabancamı al.
Lan oldu. Hayır hayır orada kız orada. Ya ben kaçıyorum, sen ne yaptın? Hayır arkadaşlar ikimiz de öldük.
Ya of ya.
Katil e, var.
Ya bu kadar mutluluk olmaz ya abi ya.
Ka e, katilin adı Serap e, Pro yüz on, yüz yirmi ikiymiş.
Neyse arkadaşlar bugün de son gel düz gel bitirişi yapalım. Gurur osurma ya. Gurur niye osuruyorsun ya? Ha. Oh, gurur kokuttum burayı ya.
Tamam gel.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.